Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Bugünden beri bahçede çalışıyoruz. Sıcak. Güneş tepeden vuruyor. Dallardan püskül düşüyor adamın gözüne, telligine yakıyor. Ha bunlar son sıramız. Aklıma bir şey geldi. Biz bahçe bittikten sonra ne yapıyoruz? Bugün onun videosunu çekiyoruz. Kimse çıkmasın. Birazdan gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bahçe bittikten sonra göle geliyoruz eğlenmeye. Semaverimizi de getirdik. Şimdi semaverimi yakıyorum. Semaverimizi yaktık. Şimdi biraz yüzeceğiz. Yüzdükten sonra çayımızı içeceğiz. Giriyor. Soğuk la. Aa! Aa! Demir gibi, demir, demir. Oh! Su dediğim böyle olur. Ah! Oy demir gibi su. İşte bu. Kaynağından göl. Baksana, yukarı bakıyorsun ağaç. Sağa sola bakıyorsun kelebek. Oh! Geliyorum, bak geliyorum. Arkadaşlar, burada 10 dakika giriyorsun, yüzme işi bitiyor. Kısa ve öz. Bak. Demir gibi demir. Vücuda yararlı. <laughs> Oh. Abi senin mi? Vücudum temizlendi. Biraz çay içme vakti geldi. Oy. Çayımızı da yaptık. Şimdi içme vakti. Şu manzaraya karşı. Arkadaşlar, köye gelin. Köyde yaşayın. Şehir hayatından bıktıysanız köye çıkın. Köyde hayat var. Bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.